Herkese yeniden merhabalar. Annelerim, bugün sizlerle bazı zor doğumları konuşuyor olacağız. Bazı doğumlar neden ilerlemezler? Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz sinir sistemleri vardı. Sempatik sinir sistemi de bizi olumsuz etkileyen bir sinir sistemiydi. Hatırlarsınız. Eğer sempatik sinir sistemimiz devrede ise kaslarımızın kasıyordu. Ve bu kaslarımızı kasması rahim kasları hareket eder ve kasılıp gevşerken rahim ağzı kasımızın açılmasına, incelmesine müsaade etmiyordu. Rahim ağzı kasımızın açılmasına ve incelmesine müsaade etmediği için bizim daha çok ağrı çekmemize sebep oluyordu. Bu nedenle stres altında olmamamız aslında zor doğum olmaması için bizim birinci nedenimizdi. Bu etkenleri fark etmemiz bu nedenle oldukça önemliydi. Bazen gebelerimde nedensiz bir korku görüyorum. Bunun neden olduğunu sorduğum zaman gelen cevaplar: bebeğime bir şey olmasından korkuyorum. Doğumda başıma bir şey gelmesinden korkuyorum. Kötü bir senaryoyla karşılaşmaktan korkuyorum gibi cevaplar alıyorum. Aslında bu korkuların hepsi bilinmezlikten gelen korkular. Bizim yanlış duyduğumuz, bize yanlış lanse edilen şeylerin, hikayelerin, doğum öykülerinin bize olan yansımaları. Biz o evredeyken bilinçaltımız durmayıp aslında bize saldırıyor ve bizi bu istemediğimiz sinir sistemi içerisine soktuğu için kaslarımızı kasıyor. Bu kaslarımızı kasması da doğumumuzun bazen durmasını, bazen de işlemle devam etmesini sağlıyor. Bu dünyanın sonu mu? Bu olursa çok kötü bir senaryo olur, doğuramaz mısınız? Hayır. Siz yine de doğum yaparsınız. Siz stres altında olsanız da, sempatik sinir sisteminiz devre, devrede olsa ve bunu engelleyemeseniz de ya da size stres oluşturabilecek e, belki istemediğiniz kişiler ortamda ve onlar gitmiyor ise de siz doğum yaparsınız. Fakat bu bazen müdahaleli doğum olabilir. Bu bazen işlemli doğum olabilir. Belki de onlara rağmen doğumunuz ilerlemez, sezaryen olabilirsiniz. Korkmayın, doğumunuz her şekilde olacak. Biz burada bu eğitimlerle sizlere kendi doğumunuzu kendiniz yazın diyoruz. Kendi doğumunuzu kendiniz hayal edin, doğum planınızı oluşturun ve ona göre bir hikaye oluşturalım beraber. Biz sizinle bu nedensiz, bilinmezlikten gelen korkuyu azaltıyoruz. Bu bilinmezlikten gelen korkuyu azaltmak Happy Momi'nin bir sihirli değneği. Çünkü biz doğumda başımıza neler gelebilir? Nasıl doğum yapabilirim? Hangi doğum çeşidini yaparsam bana yararı olur? Benim için uygun olan nedir sorularının hepsini burada cevaplıyor oluyoruz. Bu korkuyu azalttığımız zaman doğumlar çok iyi geçiyor. Biz bilinmezlikten korkmadığımız zaman, İstediğimiz kişiler çevremizde olduğu zaman, uygun ortamı sağladığımız zaman ve içgüdülerimize teslim olduğumuz, kendimizi kendi bedenimize emanet ettiğimiz zaman zor doğumlar değil, çok güzel doğumlar görüyoruz ve çok güzel geri dönütler alıyoruz. Umarım bunları konuştuğumuz için sizlerden de çok güzel geri dönütler alacağım. Bana lütfen doğum hikayelerinizi Instagram adresimizin direkt mesaj bölümünden iletin. Çok memnun olacağım ve hepinize en müsait zamanda tek tek cevap veriyor olacağım. Hoşça kalın annelerim, sizi çok seviyor ve çok öpüyorum.